Dostlar merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Smaugs ön satış platformunu, Launchpad platformunu inceleyeceğiz. Yalnız videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Çok mesaj alıyorum. Anlık olarak bir şeyler sormak isteyen arkadaşlar oluyor. Her konu hakkında YouTube videosu çekemiyorum. Bundan dolayı bir Telegram grubu oluşturduk dostlar. Telegram grubumuza katılarak istediklerinizi sorabilirsiniz veya bu tarz projeler hakkında anlık olarak yaptığım paylaşımları görebilirsiniz. Fırsatları kaçırmazsınız dostlar. Bugün sizlere Smaugs NFT'yi belki daha önceden duymuş olanlar vardır arkadaşlar. Smaugs normal bir NFT satım platformuydu. NFT Marketplace'i vardı. Yeni bir atak yaptılar, yeni bir gelişim yaptılar diyebiliriz ve Smaugs Launchpad platformunu çıkarttılar. Bu Smaugs Launchpad platformu üzerinden de işte ön satışlar yapıyorlar arkadaşlar. Şu an proje çok yeni olduğundan dolayı hem token fiyatları daha uygun hem yeni yeni güzel projeler çıkartmak için uğraşıyorlar. Bundan dolayı ben de katılmak istedim dostlar. Daha önceden Solar Minex ön satışı yapılmış. Players Art ön satışı yapılmış dostlar. Gördüğünüz gibi katılan kişi sayısı Players Art'a 329, Solar Minex'e 193. Yani yavaş yavaş bu platform şu an BSC ağında hizmet veriyor. Bildiğiniz Avalanche ağındaki Avalanche ön satış platformunun birebir mantığını BSC, Binance Smart Chain ağına getirmişler. Ödüllendirmeler yine aynı şekilde, stake işlemi yine aynı şekilde, alım satım ekranları yine aynı şekilde. Sadece Avalanche yerine Binance Smart Chain ağını getirmişler ve Binance Smart Chain ağında da yine fee ücretleri düşük olmasından kaynaklı güzel bir platform. Ben ilerleyebileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da yatırım yapacağım sizlerle birlikte. Ön satış platformu bu şekilde dostlar. Buradan stake işlemi yapabiliyoruz. Hep birlikte yapacağız zaten. Buradan SMG token alabiliyoruz. Farming işlemleri yapabiliyoruz. Launchpad kısmından işte misal şu an Coinsale Finance'ın ön satışı var. Buna hep birlikte sizlerle birlikte SMG token alıp stake edip Coinsale Finance'ın ön satışına da katılacağız dostlar. Bunun incelemesi hakkında da bilgiler vereceğim video içerisinde. Dostlar Smaugs CertiK tarafından incelenmiş ve 96 güvenlik skoru verilmiş. Burayı inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kritik hatası yok. Düşük hataları var. Onları da zaten zaman içerisinde geliştireceklerdir, kapatacaklardır. Twitter hesaplarında şu an 80K takipçileri var. Burayı aktif bir şekilde takip edebilirsiniz dostlar. Bunun dışında Telegram grupları var. Telegram gruplarına ben katıldım. Sizler de katılabilirsiniz. Instagram hesapları. Medium hesapları da var dostlar. Medium hesaplarında çok detaylı bilgilendirmeler yapmışlar. Bakabilirsiniz. Hatta Smaugs'un yani ön satışlara katılabiliyorsunuz ama ön satıştan sonra paranızı çekebilmek için, işlem yapabilmek için, claim gibi işlemler yapabilmek için KYC doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu KYC doğrulaması nasıl yapılır? Bununla alakalı da çok detaylı bir şey hazırlamışlar, makale hazırlamışlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Ben KYC için ön başvurumu yaptım. Şu an doğrulanmasını bekliyorum. Yine bu KYC nasıl yapılır? Bunun şeyini, linkini ve KYC yapacağımız bu siteyi sizlerle video açıklamalar kısmında paylaşacağım dostlar. Smaugs NFT olarak CoinMarketCap'te listeli. Evet, 35 milyonu piyasada, 100 milyon adet toplam olarak ve 90 binde olduğu için aradaki fark da yakılmış olabilir büyük ihtimal. Yani token sayısı çok fazla değil. Az yani, onu söylemek istiyorum. CertiK tarafından yine Binance Smart Chain olduğunu tekrarlıyorum. Ve fiyat olarak da 0,055 cent gibi çok düşük fiyatlardan satılıyor. Bundan dolayı da ben erkenden yerimi almak istiyorum. Yine CoinGecko üzerinde listelendiğini sizlere bildiriyorum dostlar. Hadi gelin hep birlikte alalım. Alım işlemini dostlar MetaMask cüzdanı üzerinden yapacağım. MetaMask nasıl kullanılır? MetaMask'a Binance Smart Chain'a nasıl eklenir? Bunlar hakkında bilginiz yoksa dostlar benim detaylı bir YouTube oynatma listem var. Bunlara kanaldan erişebilirsiniz. Dostlar, MetaMask adresimi şu an PancakeSwap'a ekledim. Eşleştirdim. Şu SMG adresine CoinMarketCap'teki şuraya tıklayarak SMG kontrat adresine ulaşabilirsiniz. Geldik buraya. Yani burada ben şu an dolar olarak alım yapacağım. Burada farklı farklı şeyler olabilir. Ben buraya USDT'yi seçtim. Tether'i. Buraya geldim alttakine dostlar. Geldim buraya. CoinMarketCap'ten yapıştırdığım kontrat adresini yapıştırdım ve token'ımı seçtim. Şu an ben de seçili olduğu için zaten göstermiyor. Toplam ben 300 dolarlık, hatta maksimum ne kadar var? 300.2 dolarlık almak istediğimi söyledim. 5186 adet olarak vereceğini söylüyor. Ya şu an benim USDT harcamak için enable etmem gerekiyor.
Siz daha önce USDT ile işlem yaptıysanız bu enable işlemini yapmayacaksınız. Onaylıyorum. Bu enable işlemi ilk defa yaptığımda hani bir kilit açılımı gibi bir konu oluyor dostlar. Şu an bu işlemi yaptı. Bu aradaki işlemler yaparken de Binance Smart Chain'in token'ından alıyor. Yani hesabınızda burada işlem yapmak için hesabınızda BNB olması gerektiğini kesinlikle unutmayın. Şu an swap işlemi yapıyorum dostlar. 5184 adet vereceğini bana söylüyor. Fiyat güncellendi. Confirm swap diyorum. Binance Smart Chain burada BNB fee ücreti vereceğimi gösteriyor. Şu kadarlık BNB fee ücreti verecekmişiz. Onayla diyorum. Dostlar, eğer MetaMask cüzdanınızda SMG token ekli değilse, ben biraz önce ekledim ben biraz önce. Buraya tıklayarak SMG token'ı MetaMask'ınıza ekleyebilirsiniz. Ben eklediğim için tıklamıyorum. Close diyorum. MetaMask cüzdanımıza geldiğimizde işlem activity kısmında yapıldığını ve 5185 adet toplamda SMG token aldığımı gösteriyor. Hemen SMG yani Smaugs'un Launchpad sitesine geliyorum. Smaugs'un Launchpad sitesine geliyorum. Burada stake işlemine geliyorum dostlar. Stake işleminde APY olarak yıllık olarak %12.37 kazanç olacağını söylüyor. Toplam stake miktarı 449 bin dolarlık şu an bir toplam stake olduğunu gösteriyor. Burada deposit fee olarak da misal ben şu an işlem yapacağım. Yapacağım Smaug adedinin %3'ü kadarını benden alıp daha önceki stake eden yatırımcılara dağıtacağını söylüyor. Benden sonra gelecek kişilerden kestiği %3'lük fee'yi de benim de içinde olduğum gruba dahil, beni de o gruba dahil ederek ben de benden sonraki gelenlerden bu %3 fee'lerden nasibimi alacağım. Burada görüyorsunuz dostlar, MetaMask cüzdanım yine bağlı. Approve contract diyorum. Yine bu işlemleri yaparken de BNB token hesabınızda olması gerekiyor. Bütün fee işlemleri BNB token ile yapacağımızı unutmayın. Onayla diyorum. Gördüğünüz gibi BNB token'ın şeyleri de çok düşük. Fee ücretleri de çok düşük yani. Bu da güzel. Bakalım.
Şu an approve işlemini yaptık. Stake SMG diyorum. Ben maksimum diyorum 5185 adet. Benden 155 adet SMG'yi, şuradaki deposit fee olarak 155 adet SMG'yi alacağını ve daha önceki yatırımcılara fee, yani airdrop gibi dağıtacağını söylüyor. Confirm diyorum dostlar. Burada tekrardan MetaMask üzerinden onay vermemiz gerekiyor. Yine burada bir fee ücreti alıyor bizde. MetaMask onayla diyoruz. Bu işlem bittiğinde Smaugs üzerine 5030 adet. Evet dostlar, 5030 adet SMG token'ımızı stake ettik. Şu an Launchpad kısmına gelip artık buradaki çıkan her ön satışa katılabilirim. Launchpad ekranına baktığınızda dostlar tamamen Avalanche üzerindeki Launchpad'e birebir benzediğini söyleyebilirim. Bundan dolayı da kullanımı aşırı kolay. Binance Smart Chain olduğundan dolayı fee ücretleri düşük. Bu da benim için güzel bir artı. Umarım güzel proje getirirler. Güzel projelerle yüksek kazançlar elde edebiliriz. Ben bu ikisine katılmadım. Şu an Coinsale Finance'ın ön satışına katılacağım dostlar. Projenin üstüne tıklayarak detaylarına geliyoruz. Adeti 0,30 centten satılacağını söylüyor. Katılmak için daha 5 günlük, 5 saatlik bir süre var. Ekran Avalanche'daki Launchpad birebir benziyor. Bu kısımlar yine aynı şekilde. Avalanche kısmında Public Round'dan ziyade Validator Round vardı. Yine Register kısımları 24'ünde, 12. ayın 24'ünde başlamış. 12. ayın 31'inde biteceğini söylüyor. 1. ayın 1'inde saat 12'den işte 2. ayın 1'ine kadar saat 12'ye kadar bir günlük süre boyunca public round olacağını, sonraki bir gün boyunca da pardon 1. ayın 2'sinden 1. ayın 6'sına kadar da staking round olacağını söylüyor bizlere. Satış detaylarına geldiğimizde CoinSale'in sitesine bakalım dostlar. Şu ana kadar 358 kişinin katıldığını, vesting oranında ise dostlar listelendiğinde bize %25 vereceğini, kalanlarda bir aylık süreyle yani ilk başta %25 verecek, kalanlarını da her ay %25 olarak vereceğini söylüyor. Token info'ya geldiğimizde burada işte şeylere, kontrat adreslerini falan ya da işte total supply'nin 5 milyon adet olduğunu görüyoruz. Az bir şey var. Arzı var. Yani bu güzel bir şey. Proje tutarsa, token sale projesi tutarsa arzının da düşük olmasından dolayı güzel fiyatlanacağını düşünüyorum.
Proje detaylarına baktığımızda Coinsale dediğimiz projede aslında bir IDO. Yani Smaugs IDO'su üzerinden CoinSale'in IDO'su şu an ön satışta. CoinSale'de aldığımızda bunları da CoinSale sitesinden yine orada da ön satışlara katılabileceğiz. Onları da stake ederek. Aslında ben buraya bir stake ettim. CoinSale'in ön satışına katılıyorum. CoinSale'in ön satışından aldığım işte CoinSale tokenları da CoinSale'in sitesinde stake edeceğim. Ve iki platformda da ön satışlara katılmaya devam edeceğim dostlar. Tokenomics'e baktığımızda toplam 5 milyon adet olduğunu, bunun ekosistem için %10, marketing için %12'si, takım için %10, likidite için 8, geliştiriciler için %15, private satışlar, pre-sale satışlar için %10, public sale için yani katılacağım satış için de %35 gibi bir oranlar dağıtılmış. Yine bu claim kısmı. CoinSale'in sitesine baktığımızda dostlar güzel bir site karşılıyor bizleri. Burada diyor ki ben diyor mesela Coinsale projesi, ben burada ön satışımı yapacağım projeleri kendim önce kontrol edeceğim. Sonra diyor sistemime yükleyeceğim. Yani bizim detaylı temel analiz yapmamız dışında CoinSale sitesi de bir araştırma yapacak. Multi-chain olduğunu, şu an Avalanche ve Binance Smart Chain olduğunu ve yakın zamanda yeni yeni diğer ağların ekleneceğini söylüyor. Stake yapabileceğimizi söylüyor. Bunun dışında burada diyor ki siz sadece diyor public sale'lere katılmayacaksınız diyor. Yakın zamanda diyor bana yatırım yapanlara ben diyor bunlara seed tohum satışı dediğimiz satışlara da dahil edeceğim. Private sales dediğimiz satışlara da dahil edeceğim diyor. Yani ben burada misal CoinSale'i 0,30 centten alıyorsam bunun seed tohum satışı 0,1 cent ya da private satışı 0,2 cent. Yani bu satışlara da bizleri dahil edeceğini söylüyor. Bunu başarabilirse gerçekten çok yatırımcılarına çok kazandıracağını düşünüyorum. NFT koleksiyonları ve NFT staking yaparak da para kazanabileceğimizi söylüyor. Bunların yol haritası ve white paper'ına da bakabiliriz. Hatta ben bunun Türkçe sitesini açmıştım. Buradan bakalım. Chrome'da. Dostlar ben bir bilgilendirme yapayım sizlere. Ben MetaMask gibi bu tarz yani wallet cüzdanı tuttuğum yerlere başka hiçbir eklenti kurmuyorum. Güvenlik sebebiyle. Bundan dolayı da mesela Google Translate bile kurmuyorum yani bilginiz olsun. Tarayıcı olarak da cüzdanlarımı Brave tarayıcıda kullanıyorum. Chrome daha çok araştırmak için bende.
2022'de ortaklıkların devam edeceğini söylüyor. Zaten 2021 dördüncü satışta ön satış yapacaklarını söylüyorlar, yapıyorlar. 2022'de ortaklıklar, yani Q1'de ortaklıklar olacağını, exchange listeleme yapacaklarını söylüyor. Yeni ağ geliştirme, yani Binance Smart Chain ve Avalanche'ın dışında yeni ekosistemleri de dahil edeceğini söylüyor. 2022'de token kilit sistemini geliştireceklermiş. Exchange listelemeyi 2022 ikinci çeyrekte daha geliştireceklerini söylüyorlar. Yani bu şekilde madeni parayla satılan farm yapacaklarını söylüyorlar. Coinsale Launchpad cüzdanı oluşturacaklarını söylüyorlar. Yani bu şekilde dostlar, sizler de gelip inceleyebilirsiniz. Bu da white paper'ları. Yine Tokenomics'ten bahsetmiştim. Yukarı kısımda şeyden bahsediyor. Projenin amacı IDO yapacaklarını kısaca söylüyor. Burası vesting kısımları. Misal biz public sale olduğumuzdan dolayı, public sale'e katılacağımızdan dolayı dostlar, %25'i bize verilecek. Daha sonrasında kalanları her ay %25'i verilecek. Bunu söylemiştim. IDO fiyatı 0,3 cent olacağını söylüyor. Listeleme fiyatının 0,035, yani 0,35 centten olacağını söylüyor ama tabii bu yapacağı X'e göre değişir. Toplamda 5 milyon adet olması bence güzel. Listelendiğinde 912 bin adeti şey olacak. Piyasaya sürülecek dostlar. Yani ben her taraftan da kazandığım bir proje olacağını düşünüyorum. Hem Smaug tarafında hem de Coinsale tarafında. Bundan dolayı da gelin sizlerle birlikte artık Smaug Launchpad üzerinden ön satışa kayıt olalım dostlar. Smaug Launchpad sitesindeyim. Coinsale Finance. Register diyorum. Burada bana diyor ki aynı Avalanche'da bizden bir AVAX depozito alıyor ya. Eğer diyor katılmazsan diyor, yani hak kazandım ve hak kazandığını satın almazsan bu proje zarar göreceği için senin AVAX'ını alacağım diyor. Yatırımcılara dağıtacağım diyor. Burada da yine bizden 0,01 BNB alacağını, eğer katılıp da satın alma işlemi yapmazsak bunu bize geri ödemeyeceğini söylüyor. Ama satın aldığımızda hemen cüzdanımıza geçeceğini söylüyor. Burada iki tür katılma var dostlar. Gördüğünüz gibi public olarak katılabiliyoruz ve staking olarak katılabiliyoruz. Seçmemizi istiyor. Dostlar ben yani stake yaptığım için staking kısmından katılacağım. Public'te de en fazla 150 adet CSF token, Coinsale Finance token alabileceğini söylüyor. Benim için maksimum alabileceğim tutar da 779 adet olduğunu söylüyor. Ben staking diyorum dostlar. Şu an benden bu 0,01 BNB'yi depozito olarak almak için MetaMask'tan kesecek. Toplam bütün hepsi burada, onaylıyorum. Dostlar şu an BNB kullanıyorlar ama yakın zamanda bunu BUSD dediğimiz 1 dolara eşit olan stabil Binance USD token'a geçirecekler ve bu da fiyat oynaklıkları açısından birazcık daha güzel olacak. Misal ben de burada 0,01 BNB çekti. Şu an diyelim ki 10 dolar, misal söylüyorum. Yarın proje bittiğinde o 7 dolara düşecek. Benim buradan bir zararım olacak. Bunun önüne geçmek için de BUSD token, yani 1 dolara eşit olan BUSD token ile işlem yapacaklar. Bu da güzel bir şey. Şu an bu işlemin bitmesini bekliyoruz. Ya ben Smaugs platformunu gerçekten beğendim. Avalanche tarafında biliyorsunuz projelere katılıyorum. Orayla da birebir çok yakın yaptıkları için gerçekten güzel oldu benim için. Bu işlem biraz bekletecek gibi sanki. Video biraz uzun oldu ama biz burada hem Smaugs token'ın incelemesini yaptık dostlar. Hem de Coinsale Finance'ın incelemesini yaptık. Bence çok yararlı, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kaydınız yapılıyor, lütfen bekleyin diyor. Dostlar burası uzun sürecek gibi. Burada videoyu keseyim. Bittiğinde tekrardan karşınıza geleceğim. Dostlar bende bir şanssızlık oldu galiba. Bu ekran bir türlü gitmedi. Ben de Smaugs Launchpad ekranından yeni bir tane daha açtım. Yeni bir sekme daha açtım. Buradan Launchpad'e geldim. Coinsale Finance'a girdim. Burada gördüğünüz gibi Registered, yani kayıt olundu yazıyor. Daha öncesinde burada Register yazıyordu. Yani benim kaydım alınmış. MetaMask cüzdanıma geldiğimde benden 0,01 BNB'nin de alındığını görüyorum. Yani şu an kaydım tamamlandı dostlar. Video amacına ulaştı. Umarım sizlere yararlı bir video olmuştur. Umarım hem Smaugs hem de Coinsale ön satış platformlarından güzel kazançlar elde edebiliriz. Yani ben yaptığım işlemleri sizlere anlatıyorum. Yani kendiniz değerlendirip araştırmanızı yapıp kendi yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu kapatmadan önce lütfen YouTube kanalına abone olarak ve bu videoya yorum yapıp beğenerek destek olabilirsiniz. Telegram grubumuza sizleri bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.